Herkese merhaba, ben Noşin. Keyo Digital'e hoş geldiniz. Kendimi kutsadım resmen. <laughs> Keyo Digital ile Ne Nedir serimizin bu videosunda web tarayıcı, robots.txt, site haritası ve XML entegrasyonundan bahsedeceğiz. Web tarayıcı nedir? Web tarayıcısı veya ağ tarayıcısı, kullanıcıların World Wide Web üzerinde bulunan bilgi kaynaklarını görüntülemeye veya edinmeye yarayan yazılımların genel adıdır. Hem bilgisayarlarda hem de mobil cihazlarda kullanılan web tarayıcı, internet sitelerinin ziyaret edilmesine aracılık eden bir arayüzdür. Tarayıcılar, internet sitelerinde bulunan kodları herkes tarafından anlaşılır bir hale getirir. Bu sayede metinleri ya da grafik, fotoğraf, animasyon, ses ve video gibi multimedya dosyaları kullanılan cihazların ekranına yansıtır. Robots.txt nedir? Arama motoru botlarına hangi sayfaların taranıp dizine ekleneceğini bildiren komut dosyasıdır. Robot engelleme protokol, robot engelleme standardı, web örümceği gibi çeşitli isimlerle de anılan bu komut dosyası belirli sayfaları arama motoru botlarından gizlemek için kullanılır. Site haritası nedir? Arama motorunun bir web sitesinde yer alan tüm sayfaları algılayabilmesi amacıyla hazırlanan bir XML dosyasıdır. Site haritası sayesinde arama motoru söz konusu sitenin sayfalarını daha kolay ve etkin bir biçimde tarar ve dizine ekler. XML entegrasyonu nedir? Aralarında anlaşma bulunan iki e-ticaret sitesinden birinde bulunan ürünleri ve ürüne ait tüm bilgilerin diğerine otomatik olarak aktarma işlemidir. XML entegrasyonu, entegrasyona konu olan ürünlerin türüne ve kaynak sitenin güncelleme durumuna göre saatlik, günlük, haftalık gibi periyotlarda yapılabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. E-ticaret hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için kanalımıza abone olmayı ve diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.